Merhaba arkadaşlar, öncelikle iyi akşamlar. Uzun bir aradan sonra e, sizlerleyim. Arkadaşlar bugün yapay solunum deneyini yapacağız. Vakit kaybetmeyi, kaybetmeyi ben önceden yapmıştım. Bakın şöyle e, yapay solunum deneyi. Arkadaşlar gerekli malzemeleri sayıyorum. E, iki tane pipet, iki tane balon, e, bir tane eldiven, ameliyat eldiveni gibi. Bir de pet şişe arkadaşlar. Pet şişe olmasa böyle e, bir şey de olabilir. Sonra arkadaşlar bir de bant, makas. Arkadaşlar şimdi e, ben şurayı önceden delmiştim. Yani önceden yapmıştım. E, burayı deliyoruz arkadaşlar. Sonra balonları e, pipetlerin ucuna yerleştiriyoruz. Burada da yapmıştım ben. Sonra çıkmasın diye bantlıyoruz arkadaşlar. Sonra e, o şurasına bantlıyoruz arkadaşlar. İçine düşmesin diye. Orayı da bantlıyoruz. Sonra eldiveni de şuraya geçiriyoruz. Sonra bitti. E, tam şey oluyor. Arkadaşlar bu eldiveni de buraya geçireceğiz. Eldiveni çektiğimizde balonlar şişiyor. Bıraktığımızda balonlar da duruyor. Bakın. Şöyle arkadaşlar. Herkese iyi günler arkadaşlar. İyi akşamlar. Bir dahaki deneyde görüşmek üzere.